Evet, bana yine gece gece bir şey perileri geldi. Dürttü beni şeytan. Kalk dedi. Saçını kes boya. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Şu an saçım kirli. Kuaförüm bu videoyu görünce büyük ihtimalle bana çok kızacak. Ama yapacak bir şey yok çünkü ben deliyim. Neden yapmayayım böyle bir şey? İlk olarak saçımı keseceğim, sonra boyayacağım. Hadi keselim. TikTok'ta böyle bir şeyler görmüştüm. Böyle yapacağım. İlk olarak şuradan bir makas vuracağım. Böyle vursam bir şey olmaz herhalde. Yani. Ah, ay çok mu kestim? Yok be, tamam. Bakalım. Ben ne yaptım? Ne yaptım? Bunu nasıl? Aa, çok düz oldu bu. Saçımızı kestiğimize göre sıra saçımızı boyamaya geldik. Ben Garnier'in Ultra Krem rengini kullanacağım. Böyle saçım çok koyu ne de çok çok açık olsun istiyorum. Zaten uçlarında ışıltı var. Böyle bir tık rengini kırmak istiyorum gibi de düşünebilirsiniz. Bakalım nasıl olacak sonucu ben de bilmiyorum. Ama kötü olacağını da düşünmüyorum. Umarım kötü olmaz. İlk defa kendim boyuyorum bu arada saçımı. A tüpüne B tüpünü boşaltıyoruz, çalkalıyoruz ve uygulamak istediğimiz yerlere uyguluyoruz. Okey. A bu. B de bu. Uy. Ben bunun hepsini boşaltıp geliyorum. Ne? Boşalttım, çalkalıyoruz. İkisi birbirine karışana kadar. Çalkala, çalkala, sabahtan akşam. Bir de eldivenimiz böyle bir saç kremi gibi, şampuan gibi bir şey çıktı ama büyük ihtimalle bu saç kremi. Kullanırım büyük ihtimalle. Bu arada ben hiç saçımı boyattıktan sonra hiç ama hiç evde kendim boyamadım. Yani boya dahi sürmedim. Bakalım ilk saçımı boyayışım nasıl olacak çok merak ediyorum. Saçımı boyayıp geliyorum. Telefonumu da çok ellemek istemiyorum. O yüzden hemen boyayıp geliyorum. Saçımı boyadım. Boyarken bir yandan taradım. Tarayarak boyadım ki iyice her yere gelsin boya diye. Ve beş dakika, beş altı dakika bekleteceğim ben. Çünkü saçlarımın uçlarında zaten boya vardı. Çok da rengi değişir, bir şey olur, zarar görür falan diye çok riske atmayacağım. Ee, bu kremimiz de saç kremimizmiş, saç bakım kremimizmiş. Duşta saçlarımı duruladıktan sonra bununla bolca yıkayıp iki üç dakika beklettikten sonra suyla durulayacağım. O yüzden şimdi beş dakika bekletiyorum. Sonra duşa girip geliyorum. Ben <laughs> duştan çıktım geldim. Oh, mis gibi hissediyorum şu an. Duş aldım, yaşasın. Saçımda çok bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum. Ama saçımı kurutup şekillendirip geliyorum. Ve taratatam. Çok bir şey değişmedi aslında çünkü çok bekletmedim. Ama yine rengi kırıldı diye düşünüyorum. Saçlarımı normalde şu an su dalgası yapacaktım. Renginin daha çok belirgin olması için. Ama en son kullandığım o C olarak gösterdiği krem saçımı aşırı böyle keratin bakımı yapmışım gibi yaptı ve kuruttuktan sonra dümdüz oldu saçım. Ve böyle su dalgası yapmaya çalışıyorum ama tutmadı. Aşırı yumuşak şu an. Şöyle tırnaklarımı geçireyim, anlayacaksınız. Saçım kendine geldi diye düşünüyorum.
Böyle. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok bir fark yok ama çok büyük, böyle gözle görülecek çok büyük bir fark yok. Ama benim hoşuma gitti. Süper. Artık rahat uyuyabilirim. İyi geceler.